Sevgili izleyiciler, bir Avrupa Ekspres programının Avusturya Ekspres bölümünden herkese merhabalar. Yepyeni konu ve konuklarla Avusturya Ekspres bölümü başlıyor.
Avusturya'nın en büyük süpermarketlerinden olan Erciyes Süpermarket birinci yılını kutlamaya hazırlanıyor. Açıldığı günden bu yana yerli yabancı Linz ve çevresinde yaşayan halkın en çok tercih ettiği marketlerden biri olan Erciyes Süpermarket, bir yıl boyunca kaliteli ve taze ürünleri müşterilerine sunarken ciddi anlamda önemli indirimler de yaptı. Birinci kuruluş yılı nedeniyle Haziran ayı içinde çok önemli indirimlere gidecek olan Erciyes Süpermarket bu hafta tüm müşterilerine yine bol bol hediyeler dağıttı. Erciyes, içinde on sekiz adet leziz ve taze dürüm ekmeği bulunan hediyesiyle müşterilerine sürpriz yaptı.
İndirimleri ben genelde takip ediyorum. Bayağı uygun fiyatlarla. Ee, ben aslen Samsunluyum. Buradan İzmir'deki aileme çok çok selam gönderiyorum. Kızım Pelin'le beraber.
Herkes için mükemmel, hem kolaylaşmış yani trafik olarak olsun ne olursa olsun herkese imkanı var yani. Ama alışverişte de çok güzel imkanları da var yani. Ucuzluk var, her şeyi de bulabiliriz.
Nereliyiz bu arada?
Bursalıyız. Tabii gururlanmak olmasın. Evet. Bütün e, Bursa'daki bütün tanıdıklarım, aileme hepsine çok selamlar.
Erciyes Süpermarket, e, marketlerin içinde en büyük market. E, metrekare olarak bir metrekare üstünde ve aranan her çeşit imkanları bulunabiliyor. Devamlı geliyoruz.
Çok memnunuz. Çok güzel, malları çok güzel. Her cumartesi buradayız.
Biraz biraz daha hesaplı oluyor. Hem de adamlar temiz olduğu için, bir de marketimizi temiz olduğu için, ürünleri iyi olduğu için. Tabii her, her şey mümkün olduğu için buraya geliyoruz yani.
Evet.
Marketi nasıl buldunuz?
Güzel yani alışverişi.
Ürünleri var değil mi?
Hepsi var yani. Ne ararsanız Türkiye'deki marketlerdeki gibi hepsi var. Değişiklik yok.
Evet.
Fiyatları ucuz bile mi?
Bu şehirdeki e, her zaman tercih ettiğimiz birinci market.
Neden?
Malların kalitesi ve fiyatların uygun olması.
Park sorunu da yok.
Yok, park sorunu da yok.
E, kaliteli, güzel, uygun fiyatlar, etleri güzel, helal kesim. O yüzden Erciyes.
Her zaman tercih ediyoruz.
Evet, her zaman tercih ediyoruz.
Birinci yılı şerefine on müşterisine özel çekilişle hediyeler dağıtmaya hazırlanan Erciyes Süpermarket, Linz ve çevresindeki yerli ve yabancı müşterilerinin haklı gururu olmanın mutluluğunu yaşıyor.
Endam Moda Evi gelinlik, özel geceleriniz için gece kıyafeti, özel günler için takım elbise ve damatlar için damat elbisesi, sünnet için sünnet kıyafeti, kınanız için kına elbiseleri ve çeyiz sepeti alışverişinde uygun fiyata birbirinden farklı, trendi ve rahat ayakkabılar bulabileceğiniz bir mağaza. Endam Moda Evi'nde özellikle bayanlar için çok zengin çeşitler var. Endam Moda Evi, El İşi Poem'in iki bin on İzmir Fuarı'ndan yeni sezon gelinlikleriyle fark yaratıyor. Farklı tasarımlarda taşlarla süslü ve birbirinden şık modeller adeta genç kızların rüyalarını süslüyor. Yine iki bin on İzmir Fuarı'ndan yeni sezon nişan elbiseleri de rengarenk tasarımlarıyla göz kamaştırıyor. Endam Moda Evi'nin yaz indirimleri ise büyük ilgi görüyor. İşte size indirimlerden birkaç örnek. Erkek ayakkabıları inanılmaz fiyatlarla seksen dokuz euro yerine sadece otuz dokuz euro. Seri sonu Hatemoğlu takım elbiselerinde doksan dokuz eurodan başlayan fiyatlar. Erkek gömlekleri kırk dokuz yerine yirmi dokuz euro. Bayan kısa abiyelerde etiketin yarısı ve kırk dokuz eurodan başlayan fiyatlar. Bayan etek ceket bluz üçlü takımlar yüz yetmiş dokuz yerine yetmiş dokuz euro. Ve çocuk abiyelerinin tamamı kırk dokuz euro.
Stoklarla sınırlı bu indirimli ürünleri sakın kaçırmayın. Avusturya'da düzenlenen partilerde müzikleriyle gençleri coşturan, yaptığı mixlerle eğlencelerin aranan D J'yi olan ülkenin ünlü ve tanınmış D J'lerinden D J Beyto muhteşem bir törenle evliliğe ilk adımını attı. D J Beyto İlknur Hanım'la hayatını birleştirirken Yukarı Avusturya'da da ilk defa böyle bir organizasyon yaşandı. Muhteşem geçen düğünde Beytullah ve İlknur'u ailesi, dostları ve sevenleri yalnız bırakmadı.
Yıllardır burada insanları eğlendiriyorsun. Bu akşam eğlendin mi, eğlenemedin mi? Stres var mıydı? Bilemeyeceğim ama gerçekten dostların seni burada yalnız bırakmadı. Mutluluklar diliyoruz öncelikle. Duygularını ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Ee, Valla düğün harika geçti. Çok teşekkür ediyorum gelen arkadaşlara, tüm dostlara, bizi yalnız bırakmayanlara, sevdiklerimize çok teşekkür ediyorum. A T V'ye çok teşekkür ediyorum. Ali Tarakçı sana çok teşekkür ediyorum. Dostlarımız, sevdiklerimiz bizi yalnız bırakmadılar. Harika geçti düğün. Çok güzeldi. Değişik bir ambiyansta. Sarayda ilk defa Linz'de farklı bir düğün oldu.
Çok mutluyum. Fazla ne diyeyim bilmiyorum.
Evet, damat beyin babası.
Evet.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi ne diyeyim, böyle mutlu bir günümüzde bizi yalnız bırakmadılar. Çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Herkesin başına değil mi?
Tabii herkesin başına. Bütün gençlerin başına.
Çok mutluyum oğlumun evlendiği için. Allah razı olsun. Herkes için çok teşekkür ederim.
Biz de D J Beyto'ya eşi İlknur Hanım'la mutlu bir hayat diliyoruz. Wels İslam Kültür Merkezi Bahar'a merhaba dedi. Wels Albrechtstrasse'de gerçekleşen ve İslam Kültür Merkezi'nin her yıl geleneksel olarak düzenlediği Bahar'a Merhaba kermesi, geçtiğimiz senelere nazaran çok daha yoğun ve kalabalık geçti. Kermese Wels Dernek Başkanı ve yöneticileri, İslam Kültür Merkezi'nin diğer şubelerinin din görevlileri ve yöneticilerinin yanı sıra Wels Belediye Başkanı Doktor Peter Koitz, Yukarı Avusturya Eğitim Danışmanı Doktor Selçuk Hergüvenç, Sosyal Danışman Ahmet Kaya, Okul ve Veliler Birliği Başkanı Sevil Kuş, Avukat Tamer Öztürk ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Türk vatandaşları olarak yani birbirimizi çok sık göremediğimiz insanlarla bu kermesler dolayısıyla bir araya gelmiş oluyoruz. Kenetlenme, meydana getirmiş oluyoruz. Bu vesileyle yaptığımız işten çok memnunuz.
E, bu sene de e, böyle bahar kermesi, bahar şenliği, efendim böyle hava yaraza merhamet, merhaba dedik ve e, havanın da böyle güzel olması ayrıca bir neşe kattı.
Geçen sene de izlemiştik biz. Biraz daha geniş kapsamlı sanıyorum.
Evet, bu sene e, aileler için